Ömer nerede?
Başka bir odaya aldılar.
Neden?
Seninle yaptığımız anlaşma şartlarını yeniden gözden geçirdim.
Ne?
Yani bütün bu olanlar, Bayram'la yeniden görüşme isteğin, verdiğin sözleri düşününce ben de kendimi güvenceye almaya karar verdim.
Ya neyin güvencesi? Kardeşim nerede?
Kardeşin ameliyat için hazır. Ama ameliyatın başlaması için benimle imam nikahı kıyacaksın.
İmam nikahı mı?
Yaptığımız anlaşma şartları aynen geçerli olacak. Buna küçük bir güvence diyelim. Geldiniz mi?
Geldik beyim. İmam Efendi'yi de getirdim.
Esselamu Aleyküm.